Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir oyun videosuyla karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi yine Stumble Guys'teyiz arkadaşlar. Görüyorsunuz alevli ejderimizden alevler çıkıyor mükemmel bir şekilde. Gençler hızlı bir şekilde dükkana gelmek istiyorum abi. Ve arkadaşlar geçen bölümde biliyorsunuz biz buradan hangi çarkı dondurulmuş özel çarkı çevirmiştik gençler. Ve ondan önceki bölümlerde de ametist çarkını çevirmiştik. Bugünkü videoyu özellikle arkadaşlar buradaki pembe çarkı çevirip buradaki hayalet karakteri çıkarmaya çalışacağız gençler. Harbiden çok değişik bir karaktere benziyor abi. Bakın oğlum, yemin ediyorum hayaletin boğazı yok, kolları falan yok. Bunu çıkartırsak harbiden mükemmel olur. Ama öncelikle tabii ki de elmas almamız lazım gençler. elli tane elmasımız var abi. elli tane elmas bize yeter mi yetmez arkadaşlar. Ben şöyle bir bin altı yüz tane birden elmas alarak başlamak istiyorum aga. Çünkü gerçekten bugün o hayalet karakteri istiyoruz gençler. Ödeme başı oldu, gelsin kanka. Gel bakalım ve bin altı yüz elli tane elmas aldım arkadaşlar. Şimdi abi hızlı bir şekilde önce ücretsizler gençler. Ücretsizleri çevirelim bakalım. Belki buradan da elmas gelir de arkadaşlar. Gelen elmaslarla gider oradaki çarkı çeviririz abi. Hadi bakalım ve ulan yüz elli mücevher gelir dedim de gelmedi. La oğlum sıradan verme ya. Kanka vallahi beş tane elmas versen daha güzel olur. Neyse arkadaşlar dur, iki tane daha çevirmemiz var abi. Belki şansımıza bu sefer gelir aga. Bu sefer gelir diyorum gençler. Ve la yüz elli mücevheri hiçbir zaman alamadım arkadaşlar. Bu oyun bence bana hiçbir zaman yüz elli mücevher vermeyecek. Tamam on tane iyidir abi. Hadi kanka bu sefer bir yüz elli mücevher istiyoruz ya. Allah arkadaşlar çevirdim de şansımıza gelirse gelir abi. Gelmezse de yapacak bir şey yok kardeşim. Biz parayı basar gene de mücevherleri alırız arkadaşlar. Ve beş tane de jeton geldi abi. Tamam güzel. Arkadaşlar buradaki çarktan güzel bir şekilde şeyler geldi. Şimdi hazırsınız pembe çark abi. dokuz yüz tane bak on tane çevirerek başlamak istiyorum arkadaşlar. Şansımıza belki gelir abi. Hadi bakalım kardeşim. Buradan özel özel gerçekten mükemmel hayalet karakteri istiyorum. Aha. Kim geldi? Gözlüklü adam. Gözlüklü adam bizde vardı kanka. İkinci çevirmeden gelir mi diyoruz? Arkadaşlar bu arada sadece hayalet karakter de değil. Çok efsane karakterler var burada. Onlar da gelirse sevinirim abi. Lan gözlüklü iki defa üst üste gelme ya. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Gözlüklü adam iki defa üst üste geldi. Ve ve geliyor işte bu. Oha çıkardık. Yemin ediyorum hayalet efsanevisi çıktı gençler. İşte bu lan, işte bu lan, işte bu be. Yemin ederim çok sevindim arkadaşlar. Şimdi onunla birazdan birinci olmaya çalışacağız. Ve buradan güzel bir şey daha geldi ama bizde varmış. Oğlum çok şanslıyım ya. Vallahi arkadaşlar çok mükemmel şanslıyım ben ya. Oğlum benim şansım kimse yok ha. Vallahi bak. <laughs> Neyse gençler hadi bakalım bu sefer de gelecek. Yeni şeyler. O bak bu da yoktu. Bu bunun gelmesi de güzel oldu. Harbiden mükemmel böyle tavşan giyinimli şey geldi gençler. Mükemmel Oğlum oha, iki defa geliyordu. Tamam, bu bizde varmış abi. Bunu istemiyoruz. Bunu istemiyoruz kankiler. Bunu istemiyoruz kanka. Olanlar gelmesin. La iki defa gene üst üste geldin ya. Arkadaşlar hayalet karakteri çıkaracağım dedim değil mi ben size? Bak dedim abi, parayı da bastık oyuna gençler, hızlı bir şekilde geliyor. Ve gençler gördüğünüz gibi hayalet karakter. Oğlum harbiden çok mükemmel gözüküyor arkadaşlar. Kollarımız yok, boğazımız yok. Oğlum vallahi çok değişik. Neyse dur. Kendimize böyle yeni ifadeler de alalım arkadaşlar. Lan bir dakika, karakteri kuşanmayı unuttum. Kanka hemen bunu bir kullan diyorum gençler. Rengimiz bir dakika, renk değişince ne oluyor? Abi rengi de yok arkadaşlar. Bak rengi yok, hayalet çünkü. Abi hayaletle şimdi oynayacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ben buradan yeni şeyleri kullanmak istiyorum. Tavşan dur lan, tavşanı bir kere kullanalım. Arkadaşlar tavşanı ne yapayım abi? Tavşanı şuraya kullanacağım valla. E, sevinme animasyonumuzu artık değiştirelim arkadaşlar. Sürekli aynı olmasın. Sevinme bu herkeste var. Bu da herkeste var. Oo bak bu seferki sevinmemiz böyle olsun gençler. Adımlarda da sürekli Dynamike var arkadaşlar. Dynamike'ı çıkartıyorum. Ve bu sefer havai fişek mi alalım? Hadi havai fişekler gelsin abi. Tamam güzel. Ve hızlı bir şekilde bununla giriyoruz gençler. Birinci olmaya çalışacağım abi. Harbiden dediğim gibi oğlum hayaleti istiyorum dedim. Vallahi çok şanslıyım arkadaşlar. Şansıma çıkardım. Bakalım ilk oyun modu olarak ne gelecek arkadaşlar. Hayaleti özel dedim ve güzel bir tane yer geldi abi. Burada arkadaşlar hızlı bir şekilde oynayıp geçmemiz lazım aga. Ve üç, iki, bir diyoruz ve başlıyoruz. Oğlum sizde hayalet karakter var mı lan? Vallahi var ya arkadaşlar, en mükemmel karakter bende abi. Kimse de yok bu karakter. Bakın oğlum adamlar ya tekme vuruyorlar. Gene tekmeciler geldi. Oğlum ben de tekme vuracağım. Dur dur gel buraya gel. Hayalet size bir tekme vurayım da görün. <laughs> Vallahi arkadaşlar arada bir tane tekme kaynattım millete de. Millet manyak oldu. Yemin ediyorum manyak oldu ya. Gel bakalım kardeşim. Adamlar geliyor gençler. Hop hop tamam oğlum nereye koşuyorsunuz? Biraz yavaş koşun ya. Arkadaşlar hızlıca koşmamız lazım. Hop buradan buraya atladım. Tamam mükemmel. Buradan da buraya kankam. Şu bowling topunu Allah bir dakika arkadaşlar korktum orada. Tamam güzel geldim abi. İlk on altıya girmem lazım. Hüseyin Mert koş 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 koş. Oğlum adamlar koştu la. Tamam arkadaşlar biz de koştuk. La Allah son anda biri bana çarptı orada. Gelin lan buraya, tekme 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 hop. Tekmeyle geçer miyim ve güzel bir şekilde birinci bölümü geçiyoruz arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde hayalet karakteri seviyoruz abi. Hayalet karakter adamdır abi. Ve birinci tur, birinci tur mükemmel bir şekilde geçiyor. Kaybedenler yallah aşağı. Ve yeni dansımız nasıl gençler, görüyorsunuz değil mi? Evet yeni dansımızı da sevdim abi. Güzel bir şekilde. Şimdi ikinci tura gitme zamanı kardeşim. Arkadaşlar bak böyle dans ediyoruz. Hop hop ortadayız ha. Görmeyenler varsa arkadaşlar göstereyim. Ama diğerlerin dansı da güzelmiş lan. Vallahi diğerlerin dansını da beğendim arkadaşlar bu arada. Şimdi ikinci oyun moduyla beraber devam ediyoruz. Ve güzel bir ikinci oyun modu gelirse sevinirim arkadaşlar. Ve gelsin diyorum kanka, ne geldi? Ya bombardıman geldi ya. Arkadaşlar burası biliyorsunuz çok zor bir harita. Ve geçen bölümlerde biz burada şanssızlık yaşamıştık bir kere. Ama bu sefer yaşamayacağım abi bak. Bombalardan güzel kaçacağım. Ortadayım kardeşim. En güvenli yer orta arkadaşlar. Bak herkes ortada duruyor. Tamam ben de ortada dururum kardeşim. Biz hayaletiz oğlum, hayalet.
<laughs> Vallahi arkadaşlar mükemmel bir hayaletiz ya. La oğlum burada da mı tekme atıyorsunuz? Dur ben de tekme atacağım. Bak arkadaşlar bak şimdi. Hop. Aha birine tekme attım. Lan Hüseyin sakin ol oğlum. Allah bomba geldi burada arkadaşlar bana ya. Oğlum tekme atayım dedim adamlara. Vallahi bomba geldi burada arkadaşlar. Bak size şimdi şey yapacağım gençler. Şurada ne yapalım? Tavşan emojisi atalım. Tavşan. Oğlum siz tavşan mısınız lan? Abi herkes ölüyor. Allah çok kötü yere bomba geldi. Arkadaşlar bombalar çok tehlikeli geliyor şu an. La oğlum kaç Hüseyin kaç. Hüseyin şuralara kaç, şuralara kaç. Vallahi bombalar çok tehlikeli geliyor arkadaşlar. Abicim bunlar da eğlenmiyor ki, hayır. Allah. Oy oy oh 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 düşüyordum düşüyordum. Arkadaşlar düşüyordum vallahi düşüyordum. Hayır. La oğlum bombalar işte bu be, işte bu be. Ama arkadaşlar bir ara düşüyordum, yemin ederim düşüyordum, çok korktum abi. Vallahi çok korktum ve finale gidiyoruz gençler. Hadi bakalım bugün birincilik geliyor abi. Bugün birinciliği hissediyorum arkadaşlar. Hislerime güveniyorum abi. Güzel bir final haritası gelsin kanka. Ve final haritası olarak arkadaşlar bakalım ne gelecek. Hadi kankam güzel bir yer gel diyorum. Ve o arkadaşlar burada abi burada gerçekten hızlı oynamamız lazım. Hızlı oynayan kazanıyor çünkü burayı. üç, iki, bir. Hadi Hüseyin Mert bugün bir birincilik alman lazım senin. Hadi kardeşim bak, hadi kardeşim bak. Buradayım. Hop tamam güzel arkadaşlar. Şuradan gideceğim. Dur sakinim sakinim. Geldim geldim geldim. Aha vallahi onlar geride arkadaşlar. Onlar geride. Tamam dur dur dur. Hüseyin Mert buraya. Ya hayır yapma Hüseyin Mert. Hüseyin Mert ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Buradan buraya arkadaşlar. Tamam. Şuradan şuraya, şuradan şuraya. Şuradan şuraya güzel. Vallahi bir şey diyeyim, mükemmel oynuyorum. Mükemmel oynuyorum. Dur. Arkadaşlar önlerdeyiz. Önlerdeyiz abi. En öndeyiz bak. Önümüzde sadece şu yeşil kafalı adam var. O da bir düştüğü zaman biz öndeyiz. Yemin aa vallahi düştü. Vallahi düştü arkadaşlar. Tamam. Sıkıntı yok hadi Hüseyin Mert. Hüseyin Mert en öndesin. En öndesin hadi. Hadi Hüseyin Mert. Hüseyin Mert hadi. Ya abi adam ittirdi bizi. Lan arkadaşlar koşuyoruz. Vallahi herkes koşuyor. Dur dur. Hüseyin Mert hadi. Önümde. Önümde. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Ya ucunda kaldı arkadaşlar. Vallahi ucunda kaldı ya. Gördünüz değil mi abi? Gerçekten çok efsane bir şekilde oynadım. Ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Birinci olamadım abi. Çıldırdım ya. La oğlum vallahi mükemmel oynamıştık arkadaşlar. O zaman şuradan tekrardan destansı çarkı çevirerekten yeni özel karakteri çıkarmaya çalışalım abi. on tane verdim arkadaşlar. on tane. Bugün de istediğim şey. Ooo, efsane ve aslan. Ama bizde varmış lan. Bugün de istediğim özel karakter mavi. Mavi özel değil arkadaşlar. Bir tane daha özel var. Neydi? Yeşil özel karakter abi. Yeşil özeli çok istiyorum gençler. Ve yeşil özeli çıkarmak için gerçekten destansı çarkı çevirdim şu anda. Aha gele gele gene gene sevmediğim adam geldi. Ve bakalım bu sefer ne geliyordu? Ulan şu efsanevi de bizde yok galiba ya. Arkadaşlar vallahi yeşil efsanevi istiyorum abi ben. Yeşil yeşil özeli istiyorum. Pardon. Of! Yeşil özelcim geliyordun ya. Geliyordun kanka. Vallahi bak ayıp ettin bana ya. La oğlum ucunda kaldım. Vallahi geliyordun ya. Efsanevi robot geldi. Robot bende vardı arkadaşlar. O yüzden çok sevinmeyeceğim abi. Ve bu sefer bu sefer ne geliyor? Of, balina geldi. La balina ne yapıyorsun lan balina? <laughs> Balina dedim de köpek balığıymış arkadaşlar. Yanlış oldu. Balinacığım pardon ya. Vallahi sana bir ayıp ettik ama kusurumuza bakmazsın inşallah.
Ve bu seferki çevirmeden çevirmeden ne gelecekti? Allah, dinozor geldi ya. Dinozor istemiyorum seni. Gençler vallahi bak son böyle bir iki tane şeyim kaldı ya. O özellikleri çıkartırsam harbiden mükemmel olur lan. Oğlum gele gele kedi geldi ya. Kedi abi ben seni ne yapayım kedi abi. Vallahi özel karakter çıkartamadık arkadaşlar. Görüyorsunuz çarkı efsane bir şekilde çevireyim de. O zaman bu sefer de kimle oynayalım arkadaşlar? Uzun zamandır oynamadığımız şu robot var ya arkadaşlar. İçinde böyle robot şeyi sürüyor. Bu karakterle beraber birinci olmaya çalışalım abi. Ve hızlı bir şekilde bu efsaneviyle beraber oynamak istiyorum gençler. Vallahi bak bu robotu harbiden seviyorum arkadaşlar. Çok böyle yürüyüşü falan çok komik oluyor ya. Komik olduğu için de birinci olabiliriz, bilmiyorum. Yani komiklikle birincilik ne alakası var diyeceksiniz. Ama olur arkadaşlar, neden olmasın ya. Allah ne geldi lan, vallahi yeşillerden geçmece geldi. Hadi bakalım kardeşim, yeşillerden kim önce geçecek? Gençler burada yine üçkağıtçılık yapacağım. Bak bunlar yeşili bulacak, ben geçeceğim. Nerede oğlum yeşil? Tamam burada mı? Tamam geliyorum kardeşim. Bak buradayım. Allah, robot adamız oğlum biz. Robotu kimse durduramaz. Gençler oha bir tane adam var. Abi ne güzel koştu gitti lan oraya. Arkadaşlar baba baba baba. Tam burada yeşil, diğer yeşil burada. Aşağı düşürmeyin beni. Beni aşağı düşürmeyin. Vallahi gebertirim sizi lan. Arkadaşlar mükemmel bir şekilde yine üçkağıtçılık yaparaktan geçiyoruz abi birinci turu. Yani gördünüz değil mi arkadaşlar? Adamlar yeşilleri buldu. Ben de hemen arkada bir taktik yaptım arkadaşlar. Güzel bir şekilde geçtim. Ve mükemmel bir şekilde ikinci tura gidiyoruz. Bakalım bu sefer takımlı gelecek mi ya? Harbiden bugün hiç takımlı bir oyun modu oynamadık arkadaşlar. Güzel bir takımlı oyun modu gelirse sevinirim kanka. Ve ikinci oyun modu olarak ne geliyordu, ne geliyordu, ne geliyordu? Gelsin diyorum kardeşim. Bataklık geldi. Bataklık severim arkadaşlar. Bu arada bir şey değil mi? Harbi benim bataklık en sevdiğim haritalardan bir tanesi. Çünkü abicim ben bataklıkta hiçbir zaman kaybetmiyorum. Vallahi arkadaşlar robotta koşuyoruz. Gel bakalım robotçuk, robotçuk bir de şuradan şuraya. Vallahi robotçukla en öndeyim la. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Robotun gücü adına. Tamam dur Hüseyin Mert. Hüseyin Mert gaza gelme oğlum. Oğlum gaza gelme. Gaza gelince kaybediyorum bak. Arkadaşlar şuradan gideceğim, şuradan gideceğim. Tamam güzel. La oğlum bir dakika dur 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 biz de geçelim buraya. Tamam geçtik. Tamam mükemmel mükemmel. Bak buradan buraya atladım. Okey. Allah hayır. Oo arkadaşlar son anda şey oldum lan. Vallahi düşüyordum orada. Orada yemin ediyorum düşüyordum. Bak burada taktik şu. Şu mavi yere atladıktan sonra arkadaşlar buradan direkt buradan böyle karşıya atlıyoruz. Tamam güzel. Hüseyin X sekize girmen lazım oğlum, koş. Vallahi adamlar geliyor. Adamlar çok fena geliyor Hüseyin Mert. Lan robot adam koş lan koş lan koş lan, hop buradayız. Arkadaşlar şuradan atlamam lazım. Ve mükemmel bir şekilde alın lan size, kayaraktan geçiyorum işte bu. İkinci oyun modunda yine pro şekilde oynayaraktan geçiyoruz arkadaşlar. Kaybedenler aşağı diyoruz. Robot dansımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şu dansımız şu. Hop böyle vallahi mükemmel. O zaman kardeşim nereye gidiyoruz? Finale gidiyoruz. Ve Allah lavlı yer geldi arkadaşlar. Bak burada uzun zamandır oynamıyorduk abi. Lavlar eriyor. Eridikçe de bu şeyler eriyor arkadaşlar ve biz yeni şeylere geçmemiz gerekiyor. Bak Tamam, hızlı bir şekilde şuradan geçmemiz lazım. Hop buradayım kardeşim. Tamam mükemmel. Arkadaşlar vallahi lavlı yer biraz zor ama elimden geleni tabii ki de yapacağım. Buradayım kanka. Reis bak tekme vurmayın tamam mı? Adam gibi oynayalım şurada. Kim en sona kalırsa kalsın abicim. Yani tekme vurarak bir şeylere varamazsınız. Bak arkadaşlar burada bir altın adam tekme vuruyor. Bak çıldıracağım ya. Abi ben altın adamın yanına gitmem aga. Vallahi tekme vuruyor terbiyesiz ya. Arkadaşlar şuradan şuraya gidiyoruz abi. Oğlum lavlar çok fena geldi lan. Bu arada iki kişi elenmiş bile gençler. Tamam buradayız kanka. Bir de buraya geliyoruz. Oğlum vallahi ben çok adamın olduğu yere de gelmek istemiyorum arkadaşlar ya. Adamlar çünkü şey yapabiliyor, kayabiliyor ayağınıza. Tamam buradayım kankam. Lavlar eri eri eri. Abi kimse de ölmüyor, çıldıracağım ya. Lan lavlar hızlı hızlı erimeye başlıyor bu arada arkadaşlar. Bizim de hızlanmamız lazım o yüzden. Tamam buradan buraya kardeşim. Bir tane daha gel, bir tane daha. Allah ne yapacağız lan? Arkadaşlar buraya gideceğiz mecbur. La hüseyin kaldın orada. Hüseyin ortada kaldın, dur. Dur Hüseyin Mert ne yapıyorsun sen? La Hüseyin Mert Allah Allah şey gel çabuk çabuk bir şey gel. La çabuk bir şeyin gelmesi lazım. Kaldım burada. Hayır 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 kaldım burada. Hayır yapma be. Arkadaşlar son bir tane adam kalmış. Görüyorsunuz değil mi? Valkür kalmış abi. Yine son anda kaybettik. Ulan ulan ben niye böyle şanssızım abi ya? Her zaman böyle son anda kaybediyorum arkadaşlar. Ya oynadığım yere kadar gerçekten mükemmel oynuyorum ama ondan sonrasında adamlar içimden geçiyor abi. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Harbiden bugünkü bölümde bayağı efsaneydi. Yine efsane videonun burada sonuna geldik gençler. Önceki Stumble Guys videolarına tıklayın izleyin. Bak koyuyorum mükemmel videolardı. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.